Böreğimizi fırından çıkardık. Şöyle bir bakalım. Çok sıcak arkadaşlar. İç dokusuna bakalım. İncecik. Gayet güzel. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Mutlaka bu böreği denemelisiniz. Bir şişe maden suyumuz. Bir su bardağından eksik sızma yağımız. Bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Çok güzel bir el açması çıtır çıtır börek yapıyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığından biraz fazla da tuzumuz var. Toz şekerimiz var. Mayamız var. Güzelce karıştıralım. Unumuzu ekleyelim. Unumuz elenmiş olacak arkadaşlar. Bu böreğin tarifini mutlaka sizden isteyecekler. Muhteşem bir börektir. Çıtır çıtır. Patateslerimizi bu arada koyduk. Haşlanıyor. Şimdi unumuzdan ekleyerek hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. 6 su bardağı 200 miligramlık su bardakla 6 su bardağı un ekledik. Hamurun kıvamı ele yapışmayacak. Üzerini kapatalım. Dinlendirelim. Bu arada biz de iç harcımızı hazırlayalım. Patateslerimizi haşladık. Boy soğanımızı gayet küçük doğradık. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağımızdan ekleyelim. Soğanlarımızı pembeleştirelim.
Arkadaşlar, püf noktalarıyla patatesli börek harcı veriyorum ve ustasından aldım. İnanın gerçekten daha da güzel oluyor. Onlar bazen soğan koymuyorlarmış çünkü soğanlı sevmeyen oluyor. Ama da ben tam tarif yapıyorum. Soğanımızı şöyle terletiyoruz. Çok kavurmuyoruz. Kavrulmuş kokusu gelmesin. Bu arada baharat olarak da kırmızı toz biber, salça koymuyoruz. Salça koyulunca yemek tadı geliyormuş. Onu da bir söyleyeyim püf nokta olarak. Karabiber yeterince, bir tatlı kaşığından az koyuyorum. Asıl püf noktası arkadaşlar, patates püresi yapar gibi patatesimizi yapacağız. Haşladığımız patatese bir miktar süt koydum ve biraz da kaşar ekledim. Bakın bayağı bir püre haline geldi. Özelliği buymuş. Şimdi bunu da ekleyerek güzelce bir taşım kavuruyoruz. Bakın arkadaşlar, bayağı bir püre haline aldı. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyelim. Ocağımızı kapatalım. Patates sakız gibi olmalı. Dinlenen hamurumuzu bezeler haline getirelim. Maya koyduk ama mayanın gelmesini beklemiyoruz arkadaşlar. Sirke var içerisinde. Beze haline getirdik. Şöyle 5 dakika kadar da dinlendirelim. Ve hamurlarımızı açmaya başlayalım. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel. Arkadaşlar, böreğimizi açacağımız unumuza 1 su bardağı un koyuyorsak 3 yemek kaşığı nişasta koyarak karıştıralım. Nişasta daha kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Ağzınızda dağılacak bir börek yapıyoruz. Evet, nişastayla unu karıştırdık. Diğer tarafta tepsimizi yağladık. Hamurlarımızı açmaya başlayalım. Hamurlarımızı açmaya başlayalım. Şöyle ilk sefer un ve nişasta karışımını koyuyoruz. Gerekmedikçe unlamayalım. Hamurumuzu incelttiğimiz kadar inceltelim.
Çok fazla un istemiyor hamurumuz. İnce açabildiğiniz kadar açın. Gayet ince açıldı. Hamurumuzu yağlayalım. Zarf şeklinde katlayalım hamurumuzu. Katladığımız katlara da yağımızdan ekleyelim. Şimdi bu hamurumuzu arkadaşlar şöyle oklavayla büyütelim. İç harcımızı şöyle her tarafına gelecek şekilde ayarlayalım. Şöyle yapalım. Hafif esnetelim. Tepsimize koyalım. Böyle yapmaya devam edelim. Böreğimizi hazırladık. Dilimleyerek üzerine yumurta sarısı, susam ekleyerek fırınımıza verelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın.